Selamun aleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle beraber Raft'ın ikinci bölümüyle daha karşınızdayım. Ee, bu ikinci bölümümüz. İlk başta bir su içebilmiştim anca. Aa, gökyüzüne bakın. Yağmur yağacak. Bu şarkı var mıydı la birinci bölümde? En son hatırlıyorsanız şeyimiz ekmişti, kazmamış. Hüsniye'miz burada hala bizi terk etmemiş. Hemen suyumuzu dolduralım. O da orada suyumuz ola dursun. Sonra gidip şey yapacağız. Bu ne lan? Heh. Şimdi bir tane şundan yapmamız lazım. Malzeme de kalmamış ha. Ee, birinci bölümü nasıl, sevdiniz mi? Çok merak ediyorum. Eydi unuttum. Eydi unuttum. Bu bölümde inşallah yemek falan yapmayı düşünüyorum. Yapabilirsek. Ee, yemek şeyi yapacağım. Biraz adamızı genişleteceğim. Şu adaya doğru gidersek adayı geniş bakacağım. Düşünsenize bir adanın etrafına böyle bu kayıktan sabitliyorum. Ee, böyle adanın etrafında. Hem ada benim yerim olmuyor. Habire eşya gelince etrafa doğru büyüyüp gidiyormuşum. Yapayım lan öyle bir şey. Diğer sezonda öyle bir şey yapmayı deneyebiliriz. Bir sezon daha yapacağım bunu. Varil gidiyormuş ya. Bir anda heyecanlandım bana doğru geliyor diye. Ha, bir tane varil geliyor zaten oradan. Benim hemen olta ve şey yapmam lazım. Ay. Hüsniye, Hüsniye dur Hüsniye. Hüsniye. Ha, korkuyorum ya suya düşünce. Hiç acımıyor. Kırta da kapıyor. Bundan kırıp edelim. Hemen elimize alıp R ile değiştirelim yönünü. Bura nasıl ortadaki blok? Şöyle yapayım. Öyle mi olsa ki acaba? Yemekler bir yanda. Odunumuzu koyalım. Atamadım da lan. Varil varil. Oğlum geri gel. Lan varil gidiyor. O varili almam lazım. Ha, tahtasıyla beraber aldım. Şimdi olta malzemeleri yapıp olta yapmam lazım ki balık tutalım değil mi? Aç kalmayalım burada. Ya benim şansıma zaten. Ay bir an şurayı var ya. Gemi zannettim, gemi yıkı falan zannettim. Benim şansıma zaten şey çıkar. Balık yerine ahtapot falan çıkar gayrı. Hüsniye'yi falan tutamıyormuşum. Hop onları da alalım. O bir var. Ay gene düştük. Ya benim bu adayı bir an önce bitmem lazım ya. Hüsniye'yi görenler oldu mu aranızda? İlk bir girdiğimde gördüm de başka göremedim. Tahtayı bari. Oğlum deniz ne dalgalı ya. Hüsniye dalgadan korkuyor herhalde. Dalgaymış Hüsniye zannettim. Korktum bir an. Oğlum lan! Hayır. Hayır hayır hayır. Gitme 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 gitme. Gel. Sen çok önemlisin benim için. Seni çok seviyorum. Gel buraya. Hii, kaçtı. Varil gitti. Ağzına sıçayım. Benim hemen şu adaya atlayıp. Hemen şunu al. Veya boş elini topla. E. E. Lan ben niye zıplıyorum? Minecraft'ta hissettim kendimi ya. Ge- geçenki gibi bizim ada gidiyor.
Üstüm mü ağır oğlum? Bu niye bu kadar yavaş yürüyor? Lan bu ne? Niye açtım ben? Dur taba bas. Yok çıkamıyorum. Nasıl açacağım? Hmm, tamam. R, F, T. Heh. Hindistan cevizi falan var mı abi? Balta lazım diyor. Benim ada gidiyor. Benim ada gidiyor, bu balta diyor ya. Allah'ım gene Minecraft'ta hissettim kendimi. Topla topla ne varsa. Aa karpuz. Karpuz buldum beyler. Artık aç kalmayacağız. Bir tane daha buldum. Tamam yeter. Aha vallahi gidiyor. Hüsniye'ye bakın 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 bakın. Şerefsiz. Wey. Bu gene geldi geldi. Şerefsiz gelme gelme. Nerede? Adam nerede? Gözükmüyor ki dalgadan. Yürü, yüzemiyorum da zaten. Yetişemiyormuşum adaya. Burada ölüyormuşum. Sezon burada bitiyormuşum. Ne korkunç oldu değil mi? Hepiniz benden bu sezonu bekliyorsunuz. Abi Raft nerede kaldı filan. Yorumlar böyle akacak ama inşallah ileride olacak bunlar. <laughs> Şimdi olmuyor maalesef. O kadar izleyenimiz yok. Aga be. Açım daha, karpuz yemem lazım. Ay kıçımdan ısırdı bir de şerefsiz. Şurada varili de alayım da. Varil derdindeyim. Bir tane daha ısırırsa ölürüm herhalde. Lan ısırdı vallahi ısırdı. Lan gemi. Hemen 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 hemen. Karpuz. Karpuz nerede? Açlıktan ölüyorum ben burada. Heh. Tap. Karpuz. Ye. Açlık. Lan susuzluk doldurmak nedir ya? Hemen şu karpuzu yerini değiştiremiyorum. Ne yapacağız? Atabileceğim bir şey. Çiçek. Önemli değildir herhalde. İnşallah. Dur şöyle yapayım. At. At. Şunu da şuraya koy. Hey, karpuz gitti. Karpuz gitti. Nerede? Ben öleceğim indi. Öldüm. Abi. Abi. Ya ne ya? Karpuz attım bir de ya. Ne diyor lan burada? War save diyorum, olmuyor. Save it. Surrender. Surrender. And respawn. Ha, respawn diyor lan. Teslim ol ve diril. Evet, dirilelim. İnşallah. Neredeyim? <gasps> Adacım benim, gelmişim. Adaya doğdum. Arkadaşlar ufak bir öldüm. Tekrar karşınızdayım. Canım filan da bayağı. Has sinema. Has.
O da yiyor ama. Kardeşim Hüsniyeciğim. Senin yüzünden elden bir dünya eşyam gitti zaten. El cihazlarımla eşya toplayacağım. Aa bu nedir ya? Burayı hızlandırıyorum. Biraz eşya kasıp hemen geliyorum. Ve tekrardan karşınızdayım arkadaşlar. Bayağı bir eşya topladım. Birazcık da yemek yedim. Karnımı biraz doyurdum. <laughs> Olta yaptım filan. Ee, devam ediyoruz. <laughs> İnşallah adamımızı büyütebileceğiz. Ee, üç tane varıl aldım. Daha yeni hızlandırılmış şekilde izlediyseniz orada görmüşsünüzdür. üç tane varıl ne demek ya? Bir dünya eşyam oldu. Hemen şurayı da genişletirsem tamam. Ee, ikinci bir su şeyiyle ikinci bir yemek şeyi yapmaya şimdilik gerek yok diye düşünüyorum. Ee, önceliğim sandık yapmak olacak. Ee, inşallah sandığı bir an önce halledebilirsem, eşyaları koyarsam rahatım. Çünkü ölsem bile eşyalarım burada kalır diye düşünüyorum. İnşallah öyledir yani. Bakalım sandığı nasıl yapıyoruz. Ee, şu plastikten gerekiyor. Şu plastikten bir türlü tam olmuyor yani. Hep bir eksik, hep bir eksik olmuyor böyle ya. Aha, varil geliyor. Varilde mi dünya şey çıkıyor ya. Geçen bir de airdrop aldım. Airdrop dedim de e, biraz sonra fotoğraf kenarda çıkar, görürsünüz. O tarz bir şey ya. Airdrop bildiğin airdrop'u denize atmışlar. O da bak biz adaya düşelim bir tahtanın üzerinde gezerken önümüze çıksın. Bak şansa işte. Allah'ın hikmeti değil mi? <laughs> Hep de burada herhalde şeyler yaşıyormuş Vikingler. Her yerde fıçı, şarap fıçısı. İçinde de ot çıkıyor, bidon çıkıyor. Şarap yerine başka şeyler koyuyorlardı herhalde. Bakayım geliştirebiliyoruz mu bir daha. Tamamdır. Ana, oğlum plastik harcadın abi, harcama desenize ya. Aa ne kadar ayıp şeyler ya. İnsan bir haber verir. Abi o plastik harcıyor der. Ben de yapmam. Derim bu plastik harcıyor, benim sandık yapmam lazım derim. Ama nerede söylemiyorsunuz. Hacanız olsun. Şu plastiği de alalım. Bayağı elimi alıştı ama ha, attığımı tutturur oldum. Dedikten bir saniye sonra. Adada ne kadar kafayı yediysem gayrı burada bir anı anlatıyorum size. Dinleyin, kuşum vardı benim, böyle bir anı nasıl olduğunu falan anlatıyorum. Hem onu dinleye durun, izleye durun. Onu anlattım. Böyle yavaş yavaş geçecek. Geliştiğim kısma geliyorum. İzlemeye devam edin. Baya baya geliştirmiş bu sandıklar falan. Baya baya geliştirmiş bulunmaktayım. Göreceksiniz, o kısma kadar atlayacağım. Veya hızlandıracağım bilmiyorum. Ayarlayacağım onu. <laughs> İzlemeye devam. Anam kuş gelmiş, bende kuş varmış haberim yok. Benim bir kuşum vardı. Fotoğrafını bulursam galerimde koyarım buraya. Ee, üç dört senelik kuşumdu. Ama elime çok alışkındı yani, şunu diyeyim, şu arkamdaki bizim odanın penceresinin dışına çıkmış mermerine. Ben geri çağırdım böyle cik cik şey yani <laughs> filan dedim, ona alışkındı. Geri geldi böyle. Ya çok ele alışkın bir kuştu. Ee, bir gün annem böyle aşure ayında aşure yapacakken kaynar su işte haşlanıyor ya işte buğdaylar. <laughs> O ara kuş uçuracağım derken ayağı böyle ayağı değdi sadece, geçti gitti. Veterinere götürdüm, o da bir krem söyledi, onu aldım filan. Sürdüm sürdüm ama mesela bir gün öldü. Ama çok güzel kuşum, üç dört senelik yani. Böyle <laughs> dedim mi hemen omzuna gelirdi. Ağzını böyle yapmaya çalıştı. Çok severdim o kuşumu.
Yani iki tane kuşum oldu. İlki zaten bir iki ay sonra öldüydü. Yani fazla el aşkına yuvasından çıkmazdı. Sobalıydı o zaman evimiz. O zaman öldüydü. Ama bu ikinci kuşum en sevdiğim kuşumdu yani. <laughs> Yani çok üzülmüştüm yani. Çok severdim kuşumu. Onun gibi bir kuş gelmiş yani. Bir anı hatırlatmış oldum. Bir tane daha kuş alasım var da bilmiyorum ne zaman alırım. Kafesi falan var aslında. Çok büyük büyük bir kafesi var. Güzel aslında. Oo, ah, ah, adayı genişlet. Var mı lan bir sandık daha yapabiliyorsam yapayım ne? Yapabiliyormuşum vallahi. Ha, koy koy. Taş dursun da. Şu cikciğimizi de bir koyalım değil mi ya? Bunu nereye koyayım? Baş tacımız. R. E'ye basıyorum ya. Bunu da böyle sandıkların arkasına çizeyim. Yok. Burası sandıklar arkalı önlü olacak. Ya şöyle ortaya at gitsin. Maksat yer kaplamasın. Bizim su ne oldu ya? Yemek ne oldu? Acıktık biz. Ya yiyeceksin lan pişmiş balığı bir daha çit pişmiş mi seviyorsun <laughs> arkadaş? Yanlışlıkla E tuşuna bastım hemen. Balığımız yok. Balık tutalım. Ya böyle geçinip gideceğiz bakalım nereye kadar büyütebileceğiz kendimizi. Kaç sezon, kaç bölümde bitireceğiz sezon ne ya? Varil alalım da varil işimize yarıyor ya. Şu aslında otların hepsini şey yapacaktık, unuttuk. Yapalım onu da. İp. İp her zaman işimize yarıyor. Şu varili de alayım, ondan sonra onlara girişeyim, eşya toplamayayım. Bakayım gelin de varil var mı? Var. Hiç vazgeçemem varilden ha. <laughs> Ne kadar aç gözlü biri oldum ben ya. Varil görüyorum, işimi bırakıyorum ya. Anam, alamadım lan. Onu alacağım. Hii, gene kaçırdım. Heh, böyle. Aldım. Bakayım. Hepsini ipe çevir. Oh, bir sürü ipimiz oldu. Ya en azından iki tane yaprağı bir tane ip veriyor ya. Yer açmış oluyorum. O yönden düşünün. Yani niye hepsini ip yaptın abi demeyin. Bir düşüncemiz var bizim de falan. Bağırıyorum, <laughs> çıngan çıkarıyorum. Ay, bana ne lan? Yapacağım bana. <laughs> Gel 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 gel. Hop. At. Alalım onu da. Hop. Geldi.
Evet arkadaşlar, tekrardan karşınızdayım. <laughs> Bayağı oldu, yarım saattir falan şey kasıyorum. Eşya kasıyorum.
Biraz kasmıştım, sonra dedim sessiz sessiz biraz daha kasayım da biraz gelişeyim. İlk bölümde sadece su <laughs> içebildiydim hatırladığınız üzere. Şimdi altı tane sandığımız var. <laughs> Yaptıklarımı anlatayım. Ee, burası odunla ip. Burası biraz yeşillik bıraktım. <laughs> Biraz da bunlardan var. Ee, burada çiçekler, bitkiler, ananaslar. Burada işte aynı şeylerin devamı. Bunlar boş şu anda. Burada ayin yapıyoruz kuşumla benim. Bunun adını da siz koyun. İşte bir şeyler bulun. Sarı civciv bir şeyler koyalım işte. Sizlere yorumlardan söyleyin. Yanına da ayinlerin şişesi çıktı diye şey yaptım. Buraya patates ektim. Gördüğünüz üzere suladım onu bir daha yeni. Şimdi aha bir tane daha su çıkmış. Buradan sularımı içeyim. Daha şimdi suladığım için patates sulamayacağım. İki kere su içtim. Lan yanlış su içtim ya. E. Bundan sonra E. Altına da biraz tahta atalım. E, iki tane de yemek şeyimiz var. O kadar yemek tutmasak da yemek şeyimiz var. E, böyle bayağı adamı büyüttüm. Şöyle göstereyim. Lan bunlar ne? Kış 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 kış. Aa! Oyun sonuna denk geldiğim şeye bak. Oltayı da yanlışlıkla yere atmaktan bıktım ya. Lan lan hayır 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 hayır. Hüsniye ısırma beni Hüsniye. Ondan sonra biraz biraz eşyalar topladım işte, dediğim gibi eşyalar bayağı çoğalttım. Adamımızı bu hale getirdim. Bu şekilde. Su, yiyecek, bakın hemen sularımız oldu. Ee, gördüğünüz gibi adamımızı bu hale getirdim. Çok güzel bir adamımız oldu. Daha da gelişecek bu ikinci bölümde. Biraz uzun olmuş olabilir bölüm ama <laughs> bayağı geliştirdim adamımızı. Bir sürü varildir marildir her şeyi topladım. Eşyalarımıza tam takır, bakır. <laughs> Ee, her şeyimiz var. Nasıl laftı lan öyle? Ee, videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayınız. Yorumlarda da bahsedin, şunu şöyle yap bunu böyle yap diye söylerseniz çok sevinirim. Devamı gelsin abi, şu bölüm bekliyorum falan diye söylerseniz çok mutlu olurum. Ee, kanalıma abone olmayı, videomu <laughs> konuşamıyorum. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.